Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü kanalımızın büyümesi ve gelişimi için sizin abonelikleriniz önemli arkadaşlar. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'de güncel fiyat şu anda 42.429 dolar seviyesinde ve 41.572'de bizim diğer destek noktamız bulunuyor. Dünkü videoda belirttik, 42.810 altında gelebilecek kapanış bize doğrudan 41.572'yi getirecektir dedik arkadaşlar. Ve 42.810 altında kapanış geldi. Şu anda 42.400, 42.300, 42.500 seviyelerinde gidip geliyoruz. Hala yön aşağı arkadaşlar. Kesinlikle olumlu hiçbir şey yok. Ve günlük bazda da orta Bollinger bandının altındayız. Bunu her videomuzda dile getiriyoruz. Günlük bazda alt Bollinger bandını deneyeceğiz arkadaşlar. Hareketli ortalama ilk etapta 39.283'ü gösteriyordu. Fakat şu anda 39.800 seviyelerine kadar yükseliş gösterdi arkadaşlar. Bitcoin eğer ani hareketler yapmaz ve bu şekilde geri çekilmeyi devam ettirirse alt Bollinger bandı 40.875 seviyesine kadar yükseliş gösterir ve Bitcoin'in de geri çekilmesi 40.875'te son bulur. Buradan tepkiyi alır ve tekrar yükselişe geçer. Bu şekilde bir öngörümüz var arkadaşlar. Tabii ki bunun için 40.875'in kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda potansiyel olarak 39.283 bizleri aşağıda bekliyor. Fakat dediğim gibi alt Bollinger bandı hareketli ortalama yükseliyor arkadaşlar. O yükseldiği için 39.283 bizim potansiyel hedefimizden çıktı ve 40.875'i bekliyoruz. Geri çekilmede biz ilk etapta arkadaşlar geri çekilme hala seyrini devam ettirecek. Ama öncesinde 41.572 bulunuyor. Yükselişler için takip edeceğimiz en önemli direnç seviyesi arkadaşlar 47.972 dolar seviyesi. Kırılım gelmesi durumunda 51.859 ve bu bize ana yükselişi getirecek arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda 53.697 ve sonrasında 59.929 seviyesi potansiyel yükselişteki beklediğimiz hedef seviye. Piyasa dönecek arkadaşlar. Piyasa olumluya dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok ve bu geri çekilmelerde gayet normal yükselişlerin gelebilmesi için Bu tarz düzeltme hareketleri göreceğiz arkadaşlar sık sık. Yani 53.697 denendiği zaman da bir geri çekilme yaşayacağız arkadaşlar. 59.929 denendiği zaman da bir geri çekilme yaşayacağız. Geri çekilmeler olumlu piyasada tamamen bir alım fırsatı, maliyetlenemeyenler için maliyetlenme fırsatı, işte tepeden alanlar için de birer ekleme ve maliyet düşürme fırsatı arkadaşlar. Bu fırsatı iyi değerlendirmekte fayda var. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.